Mustafa Şef pizza yapıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi canım bile istedi ya şimdiden.
Mustafa bugün pizza istedi. Anneyle birlikte böyle pizza yapıyor.
Annem hamuru açtı. Malzemeleri dilimledi. Bir de sosunu yaptı.
Evet.
Ben de kaşar rendeliyorum.
Mustafa hamurunun e, sosunu sürdü. Kaşarlarını attı. Şimdi üzerini süsleyecek. Hadi bakalım.
Oo, yumuşacık.
Kaşar peynirini bitir artık. Ondan sonra sucuğunu, sosisini.
Hayır anne, her yerine süreceğim. Çok güzel olur.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben burasıyla yapmaya devam etmiştim. Şimdi burayla yapacağım.
Mustafa'nın en sevdiği şey pizza.
Yani. Normalde benim en sevdiğim yemek neydi? Su patatesti. Patates yani.
Hadi bakalım. Bugün Mustafa'nın ellerinden pizza yiyeceğiz.
Arkasına
Biz çok heyecanlıyız. Nasıl bir pizza yapacak Mustafa bize bugün? Mustafa onu at artık, yeter bence.
bekledim. Bunları yiyeyim mi ben ya?
Onlar dursun, üzerine de yapacağız daha.
He.
En üzerine yapacağız ya.
Dur bari şunları şöyle toparlayayım mı?
Mustafa Şef unuttu galiba pizza yapmayı.
Yo. Sen ne diyorsun?
Anneciğim ona üzerine yaparız artık. Sucuğunu ve sosisini dizer misin artık?
Dur bari şunları da atayım da. Heh. Tamam.
Oh, mis gibi görünüyor.
Evet.
Sosislerimizi de dizelim güzelce.
Yavaş yavaş.
Güzel güzel diz bakalım.
Ya yetmezse sosis?
Yeter bence, bir sürü sosis var orada.
Yani şu kadarcık var.
Evet, hadi bakalım.
Yetmezse annem birazcık daha yapar.
Evet. Sucuğumuzu e, üzerine turşumuzu, domatesimizi güzelce.
Sosis. Turşudan mı?
Evet.
He. Yok.
Anneciğim onlar sonra.
Canım istedim.
Mustafa malzemeleri bitirmese biz pizza yiyeceğiz bugün.
<laughs> Şuna kadar başladığımdan beri yemiştim.
Hadi bakalım.
Bunun kadar büyük. Benim MasterChef gibi.
<laughs> Sucuklar.
Annem kamera arkasında kahkaha atıyor.
Sucukları da diz.
Dur anne, yeni atacağım ben. Sosissiz yenmez.
Şefin için işine karışmayalım o zaman.
Evet. MasterChef'in içine karışma.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Dur şunu. Hı. Alayım elime bunları. Uttu.
Bıttı. Bıttı. İnşallah şu an çok komik. Hmm, çok tatlı. <laughs>
Mustafa ne yapıyorsun Mustafa?
Ne oldu?
Bütün sosisleri de koyuyorsun.
Ha, unuttum. Ne var yani bir...
Biraz kahkaha, biraz muzırlık, biraz yaramazlık pizzanın içerisinde hepsi var.
Bunları bir çıkartalım. Buraya koyalım ben bunları. Ecrin ya.
Mustafa ile pizza yapmak iyi bir fikir miydi? Şimdi düşünmeye başladım.
Evet, çok iyi bir fikirdi. Etrafına şöyle dizelim. Şuralara koyacağım. Ecrin ablam anneme kahkaha attırmaya çalışıyor. Part iki.
Mustafa pizzayı bitiremedi.
Aha en sevdiğim kısım.
Sucukları da dizelim. Of, nefis görünüyor pizzamız.
Daha yayacağım bunları, böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar siz ya. Meow. Her muzurlukları yaptıktan sonra benim miyavlama şekli. Ma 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 ma. Bunu böyle ortasına diksem bayrak gibi olur.
Hayır.
<laughs> Yeter mi ki?
Koy koy, hepsini koy. Bol malzemeli olsun.
Aha. O zaman şu kaşarları da rendeleyeceğim ya.
Onu üzerine rendeleyeceğiz.
Ya anne, farklı bir şekilde rendelerim ben onu. Daha rendeleyecek var ya kaşar.
Otur anneciğim. Kaşarı en üstüne yapacağız Mustafa'cığım.
Tamam.
Bak.
Hmm. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Domatesin güzel olacağını sanıyor musun?
Evet, çok güzel olacak bence.
Ben sevmiyorum domatesli pizza. Mamma mia.
Otur anneciğim, göremiyorum seni.
Mamma mia. Ecrin abla ben buradan ne yapacağım biliyorum ya. Oradan gösterme.
Anne.
Domatesler de pizzanın içerisine girdi. Sıra son bir malzememiz kaldı. O da turşu. Ekşi ekşi çok lezzetli olacak.
Turşişko. Nerede turşu?
Onu da yavaş yavaş her yerine yay.
Turşu güzeldir.
Mustafa suyunu dökme Mustafa.
Tamam.
Oh.
Oo mis. Güzel duruyor mu ki? <laughs>
Evet, harika görünüyor.
Ecren'le. Tamam.
Evet, malzemelerimiz bitti. En üzerine de anneciğim koy.
Bir kilo.
En üzerine de ne yapacağız? Bir daha kaşar peynir yapıp fırına veriyoruz.
Dur. Başlıyorum.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Anne birazcık daha. Anne.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.